Sayın Kaşıkçı.
Başkanım, teşekkür ediyorum. Bu hafta sonu Altınözü ilçemize bağlı Koz Kalesi, Aktarı, Yunushan ve Seferli mahallelerimizde vatandaşlarımıza bir araya geldik. Altınözü ilçesi ziyaretçilerin keşfetmesini bekleyen çok sayıda tarihi mirasa ev sahipliği yapmakta. Binlerce yıllık tarih ve kültür birikimine sahip ilçemiz doğal güzellikleri, kültürel dokusu ve tarihi değerleriyle turizm konusunda son derece iddialı. Özellikle Yunushan Mahallesi'ndeki Roma dönemine ait olan kaya mezarları ile Koz Kalesi Mahallesi'ndeki Kürşat Kalesi'nin restorasyonu için Turizm Bakanlığı'ndan ek bir bütçeye ihtiyaç duyulmaktadır. Yunushan ve Koz Kalesi mahallesi, mahallemizdeki bu tarihi mirasın ilçemizin tanıtımına ve ekonomisine son derece büyük katkısı olacağını düşünmekteyiz. Altınözü lezzetli yemekleri ve misafirperver insanları ile sizi çağırıyor.
Sana yetişseydim keşke.